Kişisel finansmanınızda ustalaşın. Herkese merhaba. Kişisel finans üzerine bugünkü oturumumuza hoş geldiniz. İster finansal yolculuğunuza yeni başlıyor olun, ister para yönetimi becerilerinizi geliştirmek istiyor olun, bu video tam size göre. Finansmanınızı kontrol altına almanıza yardımcı olacak bazı temel prensiplere dalalım. Bütçeleme temelleri. Öncelikle, bütçeleme. Bütçe, paranızın nereye gittiğini merak etmek yerine nereye gideceğini söyleyen bir plandır. elli otuz yirmi kuralı başlamak için harika bir yoldur. Gelirinizin yüzde ellisini ihtiyaçlarınıza, yüzde otuzunu isteklerinize ve yüzde yirmisini tasarruflarınıza ve borç ödemelerinize ayırın. Harcamalarınızı takip etmek, finansal durumunuzun üstünde kalmanıza ve gereksiz borçlardan kaçınmanıza yardımcı olur. Tasarruf etmenin gücü. Tasarruf, finansal güvenlik için çok önemlidir. Acil durum fonu oluşturarak başlayın, üç ila altı aylık yaşam giderlerini hedefleyin. Bunu yaptıktan sonra emeklilik hesapları ve yatırımlar gibi uzun vadeli tasarruflara odaklanın. Unutmayın, tasarrufa ne kadar erken başlarsanız, bileşik faizden o kadar çok yararlanırsınız. dört. Akıllı yatırım. Yatırım, servet oluşturmanın önemli bir parçasıdır. İster hisse senetleri, ister gayrimenkul veya yatırım fonları olsun, amaç paranızın sizin için çalışmasını sağlamaktır. Her zaman araştırmanızı yapın, yatırımlarınızı çeşitlendirin ve bilinçli kararlar almak için bir mali danışmanla çalışmayı düşünün. beş. Borcu akıllıca yönetmek. Borç, düzgün yönetilmezse büyük bir engel olabilir. Öncelikle kredi kartları gibi yüksek faizli borçları ödemeye öncelik verin ve diğerlerine asgari ödemeler yapın. Gereksiz borç biriktirmekten kaçının ve her zaman imkanlarınız dahilinde yaşayın. Finansal özgürlük küçük ve tutarlı adımlarla başlar. Bir bütçe oluşturun, düzenli olarak tasarruf edin, akıllıca yatırım yapın ve borcunuzu etkili bir şekilde yönetin. Gelecekteki benliğiniz size teşekkür edecek. Bu videoyu yararlı bulduysanız, beğenmeyi, paylaşmayı ve daha fazla finans ipucu için abone olmayı unutmayın.